Dün gece her yeri topladıktan sonra robotu çalıştıracaktım. Acaba robot çok ses çıkartır mı diye düşünmedim de değilim çünkü saat biraz geçti. Dedim ki çok ses çıkartırsa geri yerine gönderirim. Her yeri düzenledim, sonra robotu başlattım. Robottan böyle tartar diye ses geliyordu. Neyse dedim süpürsün biraz. Sonra halıya geçti. Halıyı süpürdüğü yerler böyle kararmaya başladı. Halının zaten köşeleri böyle kararmıştı. Dedim ki acaba neden olmuştu onlar diye düşünmedim de değil. Meğersem robot süpürgeden dolayı olmuş onlar da. Öyle olunca da ben hemen robotu yerine gönderdim. Altını bir kaldırdım, inanamıyorum. Fırfırlı süpürge yeri temizdi. Orada hiçbir şey yoktu. Ama diğer yerler gerçekten çok pislenmiş. Hele bezi, bezini görünce gerçekten şok oldum. Zaten bez kirlendiği için o karartıyı yapıyormuş. Tekerlerine kadar temizlemeye çalıştım. En sonunda bezi çıkardım. Sonra banyoya geçip beyaz sabunla bir güzel iyice ovaladım bezi. Kaç kere bezi yıkadım inanın bilmiyorum. Kiri gidene kadar gerçekten iyi bir ovaladım ama. Robotu temizledikten sonra da sabahleyin açtım robotu. Çünkü bezi ıslak olduğu için çalıştıramadım. Neyse en son tertemiz oldu ya, yeterli. Siz de videomun sonuna kadar izlediyseniz beni takip etmeyi unutmayın.